Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Taş Devri Craft sezon bilmem sezon 2 bölüm 4 galiba. Şimdi ben böyle decobench yaptım. Sonra birkaç şey yaptım işte. Acaba olmuyor. Şimdi kendi odamı tasarlıyorum. Tabi az önceki videoda başlatmamışım. Ama aslında çok bir şey yapmadım. Şimdi burayı kazdım. Böyle dümdüz hale getirdim. Şuraya bir tane kapı yaptım. Bir de şuraya bir tane lamba ve çekmece yaptım. Şöyle lambamızı da yakalım. Daha tam nasıl yerleştireceğimi düşünmedim. Şimdi hemen ben ilk önce şu yatağı alayım. Şu yatak çünkü hoşuma gitmişti. Bu yatağı da şuraya koyabiliyorum ama şurada meşale olduğundan niye buraya koyamıyorum? Buraya Allah Allah. Böyle koyabiliyorum. Tamam, buraya koyalım. Bir şey olmaz. Şimdi o zaman seni de kırayım. Çekmecemi buraya koyacağım. Bir tane lamba şöyle. Tamam. Şimdi hemen çıkıyorum. Hop hop hop. Hobaley. Hemen buradan bedroom'a geliyoruz. Bir tane de kendime dolap alacağım ama şunun renginde dolap yok mu ya? O zaman şundan bir tane daha alayım. Senden de alacağım bir tane. Evet. Şimdi siz gelin bakayım. Hemen dolabı şuraya da koyabilirim. Şöyle buraya da. Bence şöyle şuraya koymam daha mantıklı olabilir. Evet, buraya koymam daha mantıklı olur. Niye bunu buraya koyamıyorum? Ha.
Tamam. Şimdi şu lambadan bir tane daha alalım hemen. Tabii lambaları nereden bulmuştum? Evet, hatırlamıyorum. Decobench'in yerini değiştirmek istiyorum diyeceğim de şimdi bozulur bozulur, ben hiç uğraşamam. Şöyle inelim, böyle aşağılara doğru inelim. Ha, direkt buldum zaten. Ben belki bu olmayabilir. Ben bundan yine iki tane alayım da şöyle inmeye devam edelim. Başka neler var? Bir sürü şey varmış aslında. Hemen şöyle bir gezelim. Hemen basketbol. Şundan var zaten. Potası da var. Hemen bakalım başka ne var. Çalar saat alacağım bir tane. Sosun diye. Başka türlü dolap yok mu ya? Bilgisayar kasası falan, onları yapacağım ama onları en son yapacağım. Hatta hazır bulmuşken alayım ya. Hepsi aynı işte değil mi? Direkt şundan bir tane aldım. Yapıştır. Sonra şundan yapıştır. Yapıştır. Yapış. Ama yok ya, bundan gerek yok. Ya da gel gel. Bir tane daha şundan alalım. Bir tane de masa alalım da nasıl bir tür masa alabiliriz? Decobench'ten bir de decobench yapabiliyoruz. O da güzel. Ha, bunu alsam mı? Alayım bir tane. Belki güzel durur. Ha bak, benim lambalar burada. Bunlar farklı. O zaman bu ikisini de hemen gönderelim. Benim lambam hangisi? Buydu. Tamam. Bir tane masayı beyaz aldık. Pardon. Hemen seni alalım. Bak. Başka bir tane de masa şeyi alalım. Beyaz bir tane. Dolar.
Başka ne alabilirim odama? Başka da bir şey yokmuş zaten. O zaman hemen inelim, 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 gelelim odama. Burada yatak var. Şunun yerini şuraya alacağım. Yok. Hemen şuraya çalar saatimi koyayım. Koydum. Şimdi sen öyle kal. Sen gel bakayım. Seni şöyle koysam ne olur? Şimdi seni koydum. Ama yok. Bu masa az gelecek. Bir tane şey yapmam lazım. Hemen hop hop table. Şundan bir alayım. Güzele benziyor. Tamam. Hemen gelelim buraya. Biraz değişik durdu ama olsun. Biraz yanlış mı koydum sanki? Evet. Ama evet, şunu yanlış koydum. Evet bak şöyle burayı koyabiliyorum. Ama burayı niye koyamıyorum? Çünkü aynı masadan olması lazım. O zaman hemen geliyoruz. Seni veriyoruz. Seni ben nerede buldum? Hadi arada bulayım. Bakın decobench. Evet, seni nerede bulmuştum? Bilgisayarın altında mı bulmuştum onu? Evet, sanki buralarda bir yerlerde bulmuştum gibi.
Abi neredesin sen ya? Aa, gördüm. Abi bunun nasıl bir ismi var ya? Evet. Buraya da başka bir şey yaparız. Ya şey yok mu? Bir dakika ya. Belki şey masası bulabilirim. Bir computer yazayım. Allah Allah. Evet. Galiba bulamayacağım. O zaman burada arayacağım. Başka yapacak bir şey yok. Bakalım. Örümceğin sesini duyuyorum şu an. Birazdan gidip onu öldüreceğim. Of. Çok değişik şeyler var ya. Bak şunları buldum da. Dur. Şeylik bu da. Of ya. Beyaz bir tane masa ver bana.
Evet. Senden bir tane daha alacağım. Hiç uğraşamayacağım ya. Bu arada sanırım gece oldu. Ha dur zaten abi seni şöyle koyalım. Seni şöyle koyalım buraya. Şuraya koyabilir miyim? Evet. Mama. Dur. Dın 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 dın. Neyse. Bırakır mısın beni? Tamam, buraya çalarsa şuraya şey aldık. Tamam, bende başka ne var? Bir de bu var. Dın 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 dın. Böyle istemiyorum. Şuraya. Buraya değil. O zaman şunu kır. Aynen bak bu daha güzel oldu ama bunu farklı bir şekilde koyacağım. Neyse ya. Tamam, şimdi bilgisayarı hallettim. Başka ne var koyabileceğim? Şundan koyacağım bir tane. Sonracığıma bir tane şey koyacağım. Bir tane senden koyacağım. Evet. Gel buraya. Sen evet, sen de buraya gel. Sen de şuraya. Evet, sen de buraya koydum. Gelip burada şak şak yaparım. Dur. Bir dakika geliyorum. <gasps> Bir de şey alacağım bir tane. Ne onun ismi?
Nerede o? Bulamadım. Hapşırıyorum. Hapşır. Yok. Ha yok ama ha şu. Ha jacuzzi işte bu. Oha. Tamam. Hemen geliyorum. Seni şöyle koydum. Oh. Evet, hemen inelim. Bence o kadar da güzel olmasa da biraz idare edebilir. Evet. Bir de şey var mı ya? Şöyle bu ne mesela? Jacuzzi'nin bu kadar büyük olacağını bilmiyordum. Ha, buldum. Bir tane de ütü masası koyalım kıyafetlerimizi ütülemek için. Ne kadar büyük olabilir ki? Dedim ve hayvan kadardı. Şunu şöyle koydum. Bıs. Sonra gelip burada uyuyorsun. Tabi hemen bunları yapalım. Ve yatalım bakalım ne olacak. Spawn point'imiz buraya çekilecek mi? İnşallah çekilmiştir. Deneyelim ama inşallah kötü bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tamam çekilmiş. Oh be. Neyse ben hemen şu ördeği de alacağım. Ördek. Hop gel buraya. Artık senin yerin başka bir yer. Sana yeni bir yer buldum. Ha bir de şunu alalım. Kafam. Evet arkadaşlar şu an size büyük ihtimalle bir ses geliyor. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Çok çok çok. Evet. Hemen odama giriyorum. Bunu gelip Yok. Dur, nereye koydum? <gasps> Ay şeref. Aldı elimden. Eğilerek bile koyamıyorsam hiçbir yere koyamam ben bunu. Heh. Dur. Şuraya. Yani. Şuraya koyayım. Buradan gelir şunu açar. Çıkamıyorum. Gelir burada ütümü yaparım. Sonra şimdi buradaki çekmeceme ne koyabilirim? Koyayım, bayağı bir şey koyayım ya. Aa dur, şunu koymayı unuttum. Çok önemli. Dur. Aa koydum. Vay canına. Evet, hemen buraya oturuyoruz. Hop hop hop. Hey dostum. Dur ya. Eğilmeye basa basa. Hey dostum, ne yapıyorsun burada? Bura benim masam. Laptopunu kırarım lan. Puh. Neyse arkadaşlar, hemen buradan inelim. Ve <gasps> dur, bunu kırdım. Benim ördeğimi aldığı için zaten çok kızgınım. Niye koyamıyorum? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.